Selam. Dizi çekeceğim ben. Bu açılırsa dizi çekeceğim yakında. Şimdi açıldı. Heh, şimdi açıldı. Durun durun. Selamlar. Abone olup like atabilir misin? Hadi. O zaman abone olup like attıysan, bir de yorum attıysan geçebiliriz demek ki. Ama like atıp yorum at. Bir de abone ol. Abone olursan ve like atarsan daha mutlu oluruz. Neyse, dizi başlıyor. Görüşürüz. Galiba burası kanka. Galiba. Bir bakalım. Sorayım ben şuradaki adama. Merhaba. Evet efendim. Burası kız çocuk bakım kreşi değil mi? Evet, kız çocuk bakım kreşi. Buraya mı yazdırmaya gelecektiniz? İki tane çocuk gelecek dediler bana zaten. Evet, buraya yazdırmaya gelecektik. Kanka gel. Tamam. O zaman biz geçelim. Geç, buyurun buyurun. Merhaba, kimse var mı? Merhaba. Merhaba. Anne, korktum. Hayır anneciğim, korkma. Burası çok güzel bir yer. Evet teyzeciğim, aynen. O zaman kanka sen çocukları tut. Ben gideyim bir bakayım içeride kimler var, kimler yok. Tamam kanka. Merhaba. Kimse var mı? Burada birileri var. Merhaba. Aa, merhaba. Buyurun. Biz çocuklarımı konuşamıyorum. Çocuklarımı yazdırmaya gelmiştim de kız çocuk bakım kreşine. Tabii hemen getirin çocuklarınızı. Bella ile Chloe mi? Hayır hayır. Chloe benim yani kardeşimin çocuğu. Nasıl ya? O zaman Charlie mi? Evet, Bella ile Charlie. Getirebilir misiniz acaba yanındaysa <laughs> çocuklarınız? Tabii ki de. Kanka, getirir misin Bella ile Chloe'yi? Tamam. Geç kanka. Merhaba, bunlar mı çocuklarınız? Yok, benim değil. Evet, bizim anneannesiyiz. Evet. Siz ne oluyorsunuz? Ben teyzesiyim. Diana olan mı? Hayır hayır. Aileyiz. Yani Jenny. Peki peki. Zaten sizin grubunuzu biliyorum. Yakındansınız. Tanıyorum yani size. <laughs> Anne biz buradan korktuk. Evet. İlk sıkıntımız bu olacak galiba. İyi çocuklar. Teyzenizi rahat bırakın. Ay bu yaşı nasıl bir yer ki? Şimdi çok sevdim falan. Ne oldu? O zaman siz bir gezin kızlar. Biz bir konuşalım. Olur mu? Olur anne. Olur anne. O zaman oturalım biz de. Arkadaş edinelim. Hı hı. İsterseniz oturun, evet. Yani tabii. Hı hı. Merhaba. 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 İsminiz ne? Benim mi? Benim mi? Benim mi? Üçünüzün de. He. Peki isimlerimiz Aya, Korş, Aya benim ismim. İyi, peki Aya. Senin ne adın sarışın? Saçın çok güzel. Evet. Öyle diyor. İsminin ne olduğunu artık söyler misin? Peki ya. İsmim. İsmini unuttum kızım. Abi dur. <laughs> Benim ismim Case. Case değil mi? Evet. İyi, senin ne Kıvırcık? Benim ismim de Kari. Peki o zaman sizinle arkadaş olduk. Evet olduk. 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 Ay çok mutlu olduk. Ben hiç mutlu olmadım. Aa, neden? Çünkü ben annemi özledim. Ama bir şey yok ki. Neden? Çünkü annem birazdan gelecek. Biz buraya kayıt yaptırmaya geldik ama siz duruyorsunuz zaten. He, tamam o zaman. <laughs> İşte burada çocukların arasında kızışmalar falan. Neyse konuyu bize dönelim işte. Evet, burada toplam kaç saat kalıyorlar çocuklar? Burada toplam giderleri karşılanıyor zaten. Gideri zaten ilk başta 2000 lira alıyoruz. Başka da zaten para almıyoruz sonrasında. 2000. Kanka pahalı ya. Oldu 200 lira zaten.
Yeni. Bir şey mi dediniz? Ha yok yok. Biz yazdıracaktık zaten. Çocukları görüyorsunuz zaten çok mutlular. Neyse biz bir şöyle kreş gezebilir miyiz? Tabii tabii. Kanka zevkli kreşi aynen. Efendim hanımefendi bir şey mi dediniz? Ya yok ya. Ay kanka herkese yakalanıyoruz gel. Yok yok. <laughs> Aa burada çocukların kreşi var. Kanka ben de çıkıp oynayacağım. Kanka saçmalama istersen. Yok hiç saçmalamıyorum. Kanka. Kanka ya düştüm. Üf, çocuklar oynuyor çünkü öyle kanka. Düşersin. Of sana ne ya? Bak şimdi kanka. Kanka saçmalama, adam bize bakıyor. Hadi gel. İyi peki be. Kanka çamurda zıplayayım mı? Hayır. Elbisem var oha kanka. Hadi geç içeri. Burada çocukların ihtiyaçları karşılanıyor herhalde. Galiba çünkü zaten burada şeyler var. Burada yemekler var işte. Hangi yemekler varmış, yiyek mi? Bakayım bir. Ha meyve sebze. Et köfte. İyi iyi. Çocuklar bugün yemek yemez. Ya saçmalama. Üf, kanka tamam. İsteğiniz olursa bize söyleyebilirsiniz hanımefendi. Tamam. Ya kanka bunlar niye ikide bir bizi taktı? Evet. Burada tuvalet var. Buna Bella çok sevindi. Onun boyu yetmiyor ya. Aslında Charlie'nin de yetmiyor. Çocuklar kıkır kıkır neye gülüyorsunuz böyle? Biz mi? <laughs> Evet siz ne oldu? Ay annem. Yani bir şey gülmüyoruz ya. Chase bir espri yaptı, ona güldük. Tamam anneciğim. Geçiyoruz. Hadi bakalım kanka gel. Onlar yine kırtaşlar da çok yakın arkadaş olmuşlar baksana. Evet. Kanka tokam yere düştü ya bir dur. <laughs> Bella ya.
Çocuklarla aşırı kaynaştı bu kıvırcık. Ya kanka olsun, kaynaşsınlar işte. Dur ben şimdi şunu çalayım bari. Kanka işeme çocuğun şeyini. Çık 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 çık. Neyse kanka boş ver ya. Çocuklar oynuyor. Burada da yatakları var herhalde. Kanka ne yapıyorsun sen artık, delirdin falan mı? Çocukların yeri burası. Kanka ama yani 2000 lira versek, 4000 lira versek, işte 1000 liraysa kişi başı bir Chloe, işte bir Charlie'ye bir de Bella'ya giderse 2000 lira. Bana da bir 1000 lira getirsek beni de alırlar mı buraya? Ben de kız çocuğum ya. Birincisi sen çocuk değilsin. İkincisi de almazlar kanka. Üf ya. Ben yatayım buraya. Olmaz mı? Olmaz. Ama ben yatarım. Ya. Ben de yatacağım. Hopiş. Hopiş. İşte bunlar uykuya dalıyor. <laughs> Üf, bunlar da gezmek bilmedi herhalde ya. Artık yeter be. Ay, tam kafama. Oradaki gizli yerim açılmasın da. Ne oldu, bunlar uyudu herhalde ya. Neden bu kadar? Aa, aa, aa. Yeni hanım? L hanım? Ne yapıyorsunuz burada? Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah. Kaç kaç kaç. Şunları bir su dök ya. Güvenlik. Ben kaçtım valla. Bunlar ne yapıyor böyle? Şuradan alayım bir bardak. Şlap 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 şlap. Şlap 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 şlap. Ay uyanmıyorlar, Allah'ım yandık. Şlap şlap. Kanka ne oldu, biz niye ıslahız böyle? Ben yaptım hanımefendi. Neden yaptın? Neden yaptın? Ay neden yaptın? Neden yaptın? Ya yaparım çünkü uyur gezerdiniz. Ha kanka biz uyuduk değil mi? Kanka adam haklı. Haklı vallahi kanka, adam haklı. Bir yazdırmaya geldik, olanlara bak kanka. Aynen kanka gel yazdıralım, çıkalım gidelim şuradan. Ben de yerime geçeyim. Hanımefendi hazır. Peki geliyorum.
Leya Hanım ve Jane Hanım, hazırsanız yani parayı alabilir miyim? Ha doğru, para. Ben parayı yarın size getirsem olur mu? Olur hanımefendi, olur. Şimdi Charlie ile Bella burada mı kalacak bu gece? Evet, Charlie ile Bella belli bir süre burada kalsın. Ben onları gelip ziyarete gelirim. İyi peki hanımefendi, o zaman yazdırdınız. Ben bir kağıda yazayım hemen. Şuradan yazarım. O zaman biz gidelim mi artık? Olur hanımefendi, olur olur. Evet. Anneciğim biz gidiyoruz, tamam mı? Anneciklerim. Güzellerim. Tanelerim. Tamam anne. Ne oldu, gidiyor muyuz? Lütfen Yaya teyze gitmesinler. Gitmeyecekler zaten, merak etmeyin. Ne? Ne? Yes! Ama burada kalacaksınız bugün, tamam mı anneciklerim? Tamam aşkito annem benim. Aşkito annem, tamam anne. Görüşürüz teyze, görüşürüz anne. Bay bay anne. Bay bay kuzularım. Ben de öptüm. Ben de öptüm. Bay bay anne. Bay bay anne. Bay bay teyze. Bay bay teyze. Bay bay kuzularım. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi gel kanka, çıkalım artık, burada yeter. Kanka tabloya dikkat ettin mi? Düşüklük vardı sanki. Kanka o da benim garibime gitti. Bir kızlara bakmaya geldiğimizde bakalım ya. Aynen. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Part 2 istiyorsanız bir en az 20 like gelmesi lazım. 20 like gelirse zaten devamını çekerim. Hatta like atın ama part 2 %100 gelecek. Yani 20 like gelse de gelmese de part 2 gelir. O yüzden görüşürüz. Görüşürüz. Part gelse de gelmese de gelecek yani. Bay bay. Bay bay.